Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Beşiktaş transfer kariyerimizde inanılmaz kötü gidiyorduk her zaman oldu. Pardon, Beşiktaş iflas kariyerimizde inanılmaz kötü gidiyorduk. Şöyle bir bakalım, Beşiktaş'ın durumu işler acısı halde bizim yüzümüzden on altıncı şu anda, ama bu bölümde bir derbi var. Bu bölümde derbi kazanma şansımız var. Derbi kazanırsak ne olur? Puanlarımız yeniden yükselir. O yüzden hemen bir derbiye geçelim bakalım. Şöyle bir takımımıza bakalım. Takımımıza Güven Yalçın forvette oynuyor. Ee, Kenan Karaman burada oynuyor. Kenan Karaman'ı buradan çekil, Güven Yalçın'ı buraya al. Buraya da Ömer Ali Şahinler değil de Atakan Üner'i mi alalım? Atakan Üner yedeklere kalsın. Güven Yalçın ve Atakan Üner ikilisi burada e, kalsınlar. Şöyle bir bakalım aşağılarda var mı başka oyuncumuz? E, başka da oyuncumuz yok. Hemen bu takımda Ersin, Uysal, Necip falan filan bilmem ne, Lamtet, o Dorukhan. Dorukhan'cığım niye üzgünsün? Daha yeni kontrol yaptık ya. Haydi maça geçiyoruz. Evet, az önce kamera açık, e, biraz büyük unutmuşum. Kusura bakmayın, e, kamera büyük olduğu için. Ama şimdi düzelttim. Galatasaray maçı deplasmandayız. Derbi maçını kazanmamız lazım çünkü durumumuz çok kötü. Haydi çocuklar, güveniyorum. George Hacı'yı koymuşlar. Efsanevi koymuşlar. Hacı'ya da buradan ee, selamımızı iletelim. Hacı'ya selam söylüyorum sana. Evet, tribünler tıklım tıklım bağırıyorlar. İlk düdükte maç başlayacak. İlk düdük Falcao'dan geliyor. İlk, e, ilk düdük Falcao'dan gelmiyor. İlk vuruş Falcao'dan geliyor ve maç başladı. Kenan. Kenan gidiyor. Kenancığım gel canım, sakin. Oo, çok kötü pas. Oo, dakika dört. Dakika dört. Sakın kaçırma Emre. Sakın kaçırma Emre, tamam mı? Sakın kaçırma. Kenan Karaman'la şimdi orada kim var? Bizim Barneska'mız var. Barneska dönmeye çalışıyor. Barneska'nın üç kişi sıyrıldı. Arka direk. Kim var orada? Oğlum lan Hasic. Ceza sahası. Kenan. Kenan. Aa, izin vermediler. Emre Kılıç sağ kanattan tehlike. Oo, oo, oha, oha. O nasıl oyunda tuttun ya? O nasıl oyunda tuttun? Oo, uçan kafa. Uçan kafayı severim. Barneska. Ba Oo hocam. Barneska. Şöyle bir Rıdvan'a git diyor Barneska. Rıdvan'ı tutuyorlar tabii ki. Barneska şimdi Rıdvan'ın... Aa, geçmedi. Kenan tut topu Kenan. Barneska geliyor. Rıdvan sen gel. Rıdvan sen gel. Atiba. Ortaya. Kim var orada? Atiba. Yukarı oyna. Gir içeri gir. Gir içeri. Hasic'ten müthiş pas. Ömer Ali vurdu. Usara vurdu. Usara. Ömer Ali. Yürü, kim orada, kim o? Hasic. Hasic şöyle baktı. Ömer Ali. Ömer Ali de... Aa, penaltı hocam. Hocam penaltı. Penaltı vermediler. Kenan'a doğru. Kenan. At bunu Kenan. At bunu Kenan. At bunu Kenan. At bunu. At bunu Kenan Karaman. bir bir. bir bir yapıyoruz. Kenan Karaman'ın mükemmel golü. Ama Hasic mi attı o pası? Helal sana Hasic. Tekrar izliyoruz şöyle, harika bir pas seke seke geldi. Kenan sıyrıldı. Köşeye vurdu. bir bir yaptık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi defans yapıyoruz. Şimdi Dorukhan yürüsene, yürüsene. Barneska geçebilecek misin Barneska? Barneska Rıdvan'ı Rıdvan'a git diyor, Rıdvan'a. Rıdvan'a gitsene.
Gitmedi. Kenan. Kenan'dan tekrar orada Hasic. Hasic'ten tekrar Kenan. Kenan'dan Baneska'ya. Baneska şöyle baktı. Geriye. Oyna oğlum. Atiba Hutchinson. Luyindama manyak müdahale. Oo, inanılmaz pas. Yürü yürü. Sarı kartımız da var. Dokunamıyoruz ki arkadaş. Hangi ara sarı kart gördüm onu da bilmiyorum ama sarı kart görmüşüm. Benim hocam, benim hocam, benim hocam. Atiba'ya, Atiba'dan yukarı. Bir pas, ikinci pas. Ömer Ali vurdu. Muslera nerede bu sen ya? Bir bırak ya. Aha, Atiba vur boş kale. Atiba vur. Allah direkt. Lan vurun bir şey. Aa, kaçan gollere bak. Kaçan gollere bak. Kaçan gollere bak. Baneska arka direkt bomboş mu? Bir orta bir. Abi Muslera bırak artık peşimizi. İlk yarı bitti. İlk yarıda bir bir beraberlik var ama o kaçırdığım golü mutlaka atmam lazımdı. O yüzden şu anda yani bilmiyorum, derbi kazanmam lazım. İkinci yarıdan başladı. Kenan topu istedi. Kenan ver kaçlar yapacak mı? Hasic kendi gitmeye çalıştı ama. Şu Hasic al oğlum bunu. Hasic kendi gitmeye çalıştı, aldı be. Hasic. Devam oğlum. Hocam avut şey korner. Eyvallah. Güzel orta gol getirir. Arka direğe indirebilir misin? Bomboş. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Geçmeye çalışıyor. İzin vermeyin. Hayır. Vurdurmayın. Hayır. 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 Hayır ya. Bugün nasıl yiyorum ya? Ya Belhanda ya. O kaleye de adam soktum, her şeyi yaptım. Nasıl? Şöyle bir Güven Yalçın'ı falan filan sokalım arkadaşlar. Oyuncu değişikliği yapalım. Kenan iyi oynuyorsun ama Güven Yalçın orada ee, bir şeyler yapabilir. Atakan'cığım sağ kanada gel bakalım sen de Atakan. Atiba sen bayağı bir yoruldun. Oraya da bir Kartal Yılmaz yapalım çünkü çok yoruldun. Evet, üçüncü değişikliğimizi yaptık. Hadi. Harika. Al onu. Güzel pas, yürü oğlum. Yürü oğlum. Ya Ömer Ali. Güzel. Hasic. Ah be, kaleci kurtardı. Tarık yürü. Abi şu topu bir verin ya. Bir saat oldu ya. Adam yüz kişinin arasından geçti gitti ya. Ya yeter lan. Yeter. Bir buçuk saattir ayağında top ya. Dakika elliden beri top ayağında ya. Bir bırak da oynayalım. Kaleye Allah'tan orada Rıdvan Yılmaz var. Yürü oğlum Atakan. Atakan yürü koçum. Hasic şimdi oraya müthiş pas. Ceza sahasında. Kaleci kaç kaçı. Güven Yalçın. Aa, bunu da kurtardı. Bir kez onu da kurtardı. Aa! Yürü Güven. Güven yürü. Güven yürü. Güven yürü. Güven yürü. Güven yürü. Yürü Güven. Sabahtan beri bu yeter ya. Oynuyoruz oynuyoruz atamıyoruz ya, yeter ya. Burada müthiş pas. Hasic Güven, Güven aldı sol ayağıyla müthiş vurdu. iki iki yaptık. Aynı Fenerbahçe maçındaki gibi şu anda da iki iki ama bir gol atmam lazım. Haydi çocuklar.
Gelin artık gelin. Kartal aşağı oyna. Orada kim var? Dorukhan vur koçum. Dorukhan vur koçum. Dorukhan vur koçum üç üç. Dorukhan vur koçum üç üç. Vur koçum Dorukhan üç üç. Hadi artık ya çocuklar ya. Çok güzel, yürü. Yürü kontra. Yürü kontra. Al. Baneska yürü koçum benim. Baneska yürü. Offside yok. Offside yok. Kaleci karşı karşıya. En arkaya gol. Güven Yalçın. Güven Yalçın. Güven Yalçın. dört üç. Güven Yalçın. dört üç. İşte bu ya. Bu çocuk golcü, bu çocuk golcü. Bu çocuk golcü. Geldi orada. Müthiş pas. Kim attı onu? Hasic mi attı? Aferin Güven Yalçın. Artık maçın son dakikaları. Bu topları vermeyelim. Bu topları vermeyelim. Bu topları vermeyelim. Bu topları vermeyelim. Abi. Ne olur. Ah bana verdi topu. Aferin. Yürü oğlum, yürü yürü yürü. Ben de ben de ben de. Al al al. Hadi be. Dorukhan. Ceza sahasına. Oradan Atakan, ah be. Gaza geldik galiba arkadaşlar biraz. Tarık yürü Tarık. Tarık yürü Tarık. Tarık yürü Tarık. Tarık yürü Güven Yalçın. Ah be oğlum Güven. Olsun. İşte bu. dört üç kazanıyoruz. Deplasmanda kazanıyoruz. Derbi galibiyiz. Harika bir maç çıkardık ve kazanmasını bildik. Şöyle bir bakalım Güven Yalçın kaç almış? on beş üç çekmişiz artık. Yuh artık ya. Güven dokuz nokta altı. Ee, Kenan Karaman yedi nokta dokuz, Atakan altı altı, Barnett yedi dört. Şöyle bakıyorum, kalecim çok kötü. Gollere bakalım. Güven Yalçın iki tane sallamış. Ee, Kenan atmış, Dorukhan atmış. Asistlerde de Hasic üç asist yapmış. Asist. Ne yaptın Hasic? üç tane asist ne demek ya? Hasic'i sevenlere selam olsun. Alpay şimdi gelmiş bize bir şeyler söylüyor. Diyor. Galatasaray maçında oynasaydım farklı olabilirdi diyor. Fark yaratırım diyor. Canım benim, anlatacağım seni, sakin ol. Dorukhan'la yeni sözleşmeyi imzaladıktan sonra süpersiniz hocam, kadroya değer katabileceğimi gördüğüm için mutluyum. Benimle görüşüp yeni bir anlaşma yaptım. Teşekkür ederim. Artık kulüpte kendimi daha rahat hissediyorum. Evet, transfer dönemine doğru simüle edelim bari. O dönemde demişlerdi ki bazı yorumları gördüm, dediler ki abi o altyapıdaki on beş yaşındakiler Ocak birde, Ocak birde on altı olacakla alabileceksin. Bakalım Ocak birde oluyor mu? Geldik Ocak bire. İlk olarak neye bakacağım? Tabii ki kaleciye. Aman tanrım, çok üzgünüm, çok üzgünüm, çok üzgünüm. Kalecim hala seksen beş. E, Macar, ne Macar'dı? Emir Macar'dı. Şey seksen beş diyorum, on beş. Hepsi on beş. Yunus Öztürk de on beş. Sezon sonu beklememiz gerekecek galiba. Paramız olmadığı için oyuncu da alamıyoruz. Kimlere bakacağımı da bilmiyorum. Elim kolum bağlı durumda. Ama şunu da söyleyeyim. Takımım yavaş yavaş gelişmeye başladı. Çünkü Hasic altmış sekize falan doğru geldi. Bunlar iyi. Dorukhan da gelişirse, Barneska, bunların hepsi gelişirse bu takımdan bir şeyler olacak. Ömer Ali bize hemen gider yapmaya başladı. Diyor ki hocam ilk on birde daha sık oynamam lazım diyor. Yani bekle kardeşim ya, kadrodaki yerini sağlam Ömer'cim. Sezon sonuna kadar mutlaka bir kaleci almam gerekiyor. Çünkü Bu şöyle giderse Süper Lig'den de para alamayacağız. Lucas Fabianski otuz beş yaşında. Şöyle bir bakalım. İzlenmesini ise transfer listesine ekle diyelim. Ha bu arada unuttuğumuz bir şey var. Sezonun e, ortasında sözleşme yenilememiş oyuncularla görüşme yapabiliyorduk. Bakalım sözleşme yeniledi mi onlar? Hemen onlara bakalım. Evet, transfer merkezi şöyle bakalım. Satın alma teklifi götür. Bunda yok. Barnetska'da var mı? Yok. Gulbrandsen'de yok zaten. Kimler oradan hatırlamıyorum. Real Madrid'e gitmiş Adeyemi. Tebrik ediyorum. Sol bekimizde yok. Karabeyev'de yok. Uiçon'da yok. D bilmem ne de yok. Dano'da yok. Bunların hepsini zaten buradan çıkartalım ya. Bunlar artık çok da şey değil ya. Correia. Aha Correia. Satın alma teklifi. Ha bu şey değeri bilinmiyor. Ulan sevinmiştim Allah kahretsin. Bunun da değeri bilinmiyor. Satın alma teklifi, kiralama teklifi götür. Arkadaşlar acaba bu oyuncular e, alınıyor da benim mi haberim yok? Şöyle bakayım ne diyor. Bu takımı kendileri çok önemli bırakmayacaktır. E, satın alma teklifi götür. Yine çıkmadı. Burada da iki milyon lira çıkmadı. Fabianski de çıkmadı. Hiçbir arkadaşlar sözleşmesi biten hiçbir oyuncuyu alamıyoruz. Çünkü hepsinin ne yazık ki sözleşmesi devam etmiş, uzamış yani. West Ham'la konuşuyoruz Fabianski transferi için. Bakalım bize ne diyecekler. Gerçi param yok, nasıl Fabianski e, transfer edeceğim bilmiyorum ama hoş geldiniz hocam. Şöyle bir e, oyuncu değişimi diyelim. Size kaleci olarak Utku'yu versem ne yaparsınız? Utku'yu bak oradan vereyim. Utku'yu vereyim. Bir de transfer ücreti teklif ediyorum. Bir de bir milyon euroluk da bir transfer teklifinde bulunayım. Utku artı bir milyon euro. Ama tabii ki bizim Fabianski'ye verecek paramız kalmayacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi dedi ki kardeş dedik defol git dedi buradan. Arkadaşlar Real Betis'te oynayan e, Bravo. E, şöyle bir transfer listemizi aldık kaleci olarak. İki kaleci aldık zaten. Fabianski gelmedi. Bravo nerede? Bravo nerede abi? Evet, yetmiş yedi overall var Bravo'nun. Görmüş olduğunuz gibi bizim kalecimizin kaç overall vardı? Şöyle bir bakalım Ersin'e. altmış sekiz vardı. Bayağı bir düşüktü. Mutlaka bu transferi yapmam lazım. Evet, değeri kendisinin iki yüz yetmiş beşmiş. Şöyle bir iki yüz verelim. Hatta iki yüz yetmiş verelim. Kendi tam değerini verelim arkadaşlar. Kovulmak istemiyorum çünkü. Ee, bu kaleciyi almak istiyorum. Evet, anlaşmayı tamam diyor. Kaleciyi iki yüz yetmişe hemen bu anlaşmayı yapıyoruz. Arkadaşlar iki yıl verdim. iki yılı kabul etti. Ee, şey ne, ne adı? Karşı teklif kabul et. Ee, serbest kalma bedeli istemiyor. Tamam, iki yılı kabul etti. Benim için iyi çünkü seneye alacağım kaleci de hiç olmadı Bravo'yu yedek bırakabiliriz. Maaşını konuşalım diyoruz. Şu anda kaç para oluyormuş? on bir oluyormuş. Biz ona ee, on beş verelim. on beş verelim. Bir de buradan bir yüz bin lira verelim arkadaşlar. on beşe yüz bin lira. Kabul edecekler mi? Allah kahretsin. Fenerbahçe Dorukhan'ı istiyor ve yedi milyon euro kadar transfer parasını çıkartmışlar. Alo ben Emre abin çalışmaya devam ediyor. Teklifi reddediyoruz tabii ki arkadaşlar. Çünkü bizim para ihtiyacımız var. Doğru ama böyle bir oyuncu da vermek istemiyorum. Dorukhan'ı hala isteyen isteyen arkadaşlar teklifleri engel, kulüpten gitmek istediğini bildiren oyuncular. Aa, kulüpten gitmek mi istiyormuş?
Hayır ya, teklif reddet. Kulüpten nereye gitmek istiyor ya? Dorukhan nereye gitmek istiyorsun oğlum? Güzel anlaşma yaptık, yeni şeyler yaptık. Oynayacaksın takımda artık. Niye böyle yapıyorsun? Az önce biliyorsunuz Bravo'yu alamamıştık. Tekrar geldik. Transfer ücreti iki yüz yetmiş beşi kabul etmişlerdi. Şimdi iki yüzlük bir teklifte bulunacağız. yetmiş beşte oradan sözleşmesine veririz. iki yüz otuz <laughs> diyor. Ee, karşı teklif diyelim. E, çünkü ben buradaki parayı onlara vermek istiyorum. Tamamdır. iki yüz yirmiye bu işi bitirelim hocam. Ee, ben de bunu Bravo veririm. Teşekkür ederim e, beni kırmadığın için. Evet biz şey yaptık. Evet az önce beğenmemişti parayı. yirmi milyon yapıyoruz ve iki yüz yapıyoruz arkadaşlar bu sefer. yirmiye iki yüz yapıyoruz. Bu sefer bakalım ne diyecek. Haydi. Evet hocam. Heh, tamam hiç olmadı. Hiç olmadı bir şeyler söyledi. Ee, daha farklı bir şey istiyoruz falan filan dedi. Karşı bonusları kaldır. altı yüz yirmi bire iki yüzü kabul ediyorum. yirmi bire iki yüze ne diyorsunuz hocam? Bunu da kabul edin artık. Tamamdır canım, yirmi dört iki yüzü tamam kabul ediyoruz. Ve kalecimiz geldi. Kalecimiz geldi. Hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar kadro merkezinden Ersin Destanoğlu'nun kaç para olduğuna bakacağım. Ersin Destanoğlu finansalda kaç para olarak gözüküyor? iki milyon üç yüz gözüküyor. Ersin Destanoğlu iki milyon üç yüze biz satarız. Satmamız da lazım. Çünkü niye takımımızda para yok? Ersin Destanoğlu iki milyon üç yüze satarsak hiç olmadan bir para gelecektir. Ve e, ben de o parayı değerlendireceğim. Niye Ersin'i satıyoruz derseniz zaten A kalecimi aldım. Birinci kalecimi aldım. Hiç olmadı ikinci kaleciden, kaleciden para gelsin biraz. Ama şöyle de bir şey var. Ben şimdi bunu transfer listesine koyarsam arkadaşlar, transfer listesine koyarsam gelecektir bunu ee, birisi hemen e, bu fiyata, küçük fiyat almak isteyecektir. O yüzden transfer listesine koymuyorum. Norveç Güven Yalçın'ı almak istiyormuş. dört milyon euroya. Tabii ki dört milyon euroya Güven Yalçın'ı vermeyeceğiz. Bizim ihtiyacımız olan bir oyuncu. Serbest kalma bedeli varmış Güven Yalçın'ın bu arada. Teklif reddet diyelim. Güven Yalçın'ın serbest kalma bedeli varmış. Aa bak ben bunlara hiç bakmadım he. Bir dakika şu oyuncuların bir serbest kalma bedeline bakayım ben. Kartal Yılmaz bir kere bir buçuk milyon euro serbest kalıyormuş. Böyle bir şey hemen olmaz. Hemen yenileme temsilcisi atayalım bakalım Kartal Yılmaz'a. dokuz olmaz. Bir dakika dur. Ne alıyormuş? dört milyon alıyormuş şu anda Kartal Yılmaz. dört alıyormuş. Bunu e, arkadaşlar kusura bakmasınlar ama paramız gerçekten yok yani. beş yedi yüzden şöyle bir e, yedi beş yüze falan çıkartalım. iki yıllık diyor. Serbest kalma bedeli yok diyor. Tamamdır. Atakan Üner. Onun da arkadaşlar görüyorsunuz beş sekiz yüze serbest kalabiliyormuş Atakan Üner. on sekiz oluyormuş Atakan Üner'de. Onu da bir hemen şöyle bir yenileyelim. on sekiz oluyormuş. yirmi bir ile yirmi beş arası dedim. Tamam onu kabul etti. sıfır yıllık diyor mu? Tamam olsun, yine serbest kalma bedeli olmasın da arkadaşlar hiç olmadı. E, halletmiş olalım. Ve Güven Yalçın, bu bayağı bir önemli. yirmi bir milyon alıyormuş Güven Yalçın'da. kırk milyon euro olmaz abi. Ben daha yeni kendime geliyorum. Sen ne kırk milyon eurosu ne altmış milyonsu, çıldırdınız herhalde ya. E, bir yıllık diyor, serbest kalma bedeli yok. Tamam bunu, bunu da hallettik. Serbest kalma bedeli olan oyuncularımızı da hallettik. Şimdi kadromuza bazı değişiklikler yapacağız. Kaleye Bravo geldi. Bravo'yu şöyle bir kaleye sokalım. Barneska burada oynayacak. E, ve burada da Ömer Ali Şahiner olacak. Hasic Güven Yalçın. Güven Yalçın'ın yerinde Kenan Karaman oynayacak. Çünkü daha şey bir oyuncu. Overall daha yüksek bir oyuncu. Yedeklerde Ersin Destanoğlu var. Ersin Destanoğlu şöyle Utku Yakor'un yerine koyalım. Başka da bir oyuncu var mı? Başka da bir oyuncumuz yok. Sevgili dostlarım, transferin bitmesine sayılı günler kaldı tabii ki.
Ve bizim de paramız olmadığı için sadece kaleci alabildik. Umuyorum ki bu kaleci bizi üst sıralara taşıyacaktır. Çünkü ligdeki durumumuz gerçekten çok kötü. Hatta şöyle bir baktığımız zaman da onuncu sıradayız görmüş olduğunuz gibi. Süper Lig'den para almak istiyorsak iyi yerlere gelmemiz lazım. O yüzden kaleci almak zorundaydık. Kendinize bakın, yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.